Şimdi siteye giriş yapacağım. Şarjım beş. O zamana kadar umarım açılır. <sighs> Hayır. Karamel. Çekil lütfen. Düşebilir. Daha siteye bile girilmiyor şu an. Yani şifremi bile yazmadım. Hadi ama ya. Hah. Şimdi şu an tercih listem hakkında konuşmak gerekirse ki istemiyorum ama e, ODTÜ olsun istiyorum. ODTÜ felsefe. Bakalım. ODTÜ'nün altında bence olması ihtimali olan yerlerden de Yaşar psikoloji bence olabilir. Yaşar psikoloji de olmazsa Yeditepe felsefe olabilir. Ee, ve burada kalır herhalde. Yeditepe felsefenin de gerisine çıkmaz. Çünkü doksan küsür binle falan almış. Gerçi iki bin yirmide çok da iyi de almış. Ben bu eşit ağırlıkta çok belirsiz yani bence psikoloji ve felsefede. Çünkü çok büyük değişimler var iki bin yirmi ve iki bin yirmi birde. O yüzden ne çıkacak hiç bilemiyorum ama hep iyi düşünüp ODTÜ'yü çıksın da istemiyorum. Şu an aslında hep karamsar düşünüyordum. Çünkü hayal kırıklığına uğramak istemiyorum sonra ODTÜ olmazsa diye. Ki ODTÜ olmam ihtimali var. iki bin yirmiye göre olmayacak ama iki bin yirmi bire göre olacak gibi. Çünkü kontenjan düştü falan. Neyse. Ee, açılmıyor site. Şey yani bekliyorum. Görünür mü ki bilmiyorum ama böyle burada şifreni falan yazıp aa teyzem neyse görünmüyordur herhalde. Açılmıyor zaten. Ya açıkçası ben şey için çok ağlamıştım Yaşar gelirse diye. Çünkü güzel bir okul değil yani gibi gelmişti. Bu arada Yaşar'ı da burslu yazdım yine psikolojisine. O da bu arada iki bin yirmiye göre gelmiyor, iki bin yirmi bire göre geliyor. Eşit ağırlıkçı bir arkadaşım e, sınıf öğretmenliği yazıyordu. İlk tercihi gelmiş ve öyle beklemiyordu. O kadar da beklemiyordu yani. Ben de şey diye düşündüm. O zaman çok da şey olmamış böyle sıralamalar aşırı iki bin yirmi gibi değil herhalde diye düşündüm. Öyle umarak girdim siteye. O yüzden e, çok karamsar düşünmeden girdim yani. Ama hayal kırıklığına uğrayabilirim tabii ki. Uf, açılmıyor site ya. Ben görmek istiyorum artık. Bir şey diyeceğim. Gittim o siteye. Şu an sonucu için tıklayınız diyor. Tıkladım. Bu ne? Tıkladım, bir şey olmadı.
Açılacak galiba artık. Son, son şeye tıkladım yani. Son artık açılması gereken. Hadi ya artık, hadi açıl. Değil mi? Karamel. ODTÜ felsefe. ODTÜ felsefe oldu. Ya ODTÜ'ye gideceğim. Ben şu an literally, literally ODTÜ'lüyüm.